Kaplumbağa ile tavşan yarış. Çok uzak bir ülkede çok güzel hayvanlar yaşardı. Bu ülkeyi Kral Aslan yönetiyordu. Kral Aslan her yıl ülkesinde bir yarış düzenliyordu. O yılın yarış zamanı da gelmişti. Her yıl olduğu gibi yine hayvanlar birbirleriyle yarışmaya başladılar. Kral Aslan ve diğer hayvanlar da büyük bir keyifle yarışı izliyorlardı. Sıra yılın en merak edilen yarışına gelmişti. Bu yarış kendini beğenmiş tavşanla mütevazı kaplumbağa arasında yapılacaktı. Tavşan ormanın en hızlı hayvanıydı. Herkes onun yarışı kazanacağına kesin gözüyle bakıyordu. Kaplumbağa ise ormanın en yavaşı ama en sabırlı ve kararlısıydı. Sincap yanındaki kirpiye şöyle dedi.
Bana göre bu yarış hiç yapılmasa da olurdu.
Kirpi sincaba sordu.
Niye yarış yapılmayacakmış ki? Yarış yapmadan kimin kazanacağını nereden bileceğiz?
Sincap cevap verdi.
Çünkü kazanan şimdiden belli. Tabii ki tavşan kazanacak.
Kazananın kim olacağını yarıştan sonra göreceğiz Sincap.
Yarış saati geldiğinde bütün hayvanlar yarış alanında toplandı. Kaplumbağa ve tavşan başlama çizgisine geldiler ve aralarında şöyle konuştular.
Hey kaplumbağa, beni şu ana kadar geçen olmadı. Sen ormanın en yavaş hayvanısın. Bu halinle sen mi beni geçeceksin? <laughs>
Bence kendine bu kadar güvenme tavşan. Kimin kazanacağını yarıştan sonra göreceğiz.
Dedi kaplumbağa. Tavşanın kibri gözünü kör etmişti. Kaplumbağayı hor görmeye devam etti.
Ben ne kadar iyi ve cömert biriyim kaplumbağa, öyle değil mi? Çünkü senin gibi yavaş bir hayvanın benimle yarışmasına izin verdim. <laughs>
Dedi tavşan. Kaplumbağa tavşanın bu söylediklerine aldırış etmedi. Kral Aslan'ın emriyle heyecanlı yarış başladı.
Hazır. Başlayın.
Tavşan o müthiş hızıyla koşmaya başlayarak hemen öne geçti.
Geçeceğim, geçeceğim, geçeceğim. Ben kazanacağım.
Kaplumbağa ise yavaşça adımlarını atarak ilerlemeye başladı.
Hmm. Benim de elbet bir şansım var bu yarışta.
Kaplumbağa yavaş ama sabırlı ve kararlı bir şekilde yarışa devam ediyordu. Başından beri açık ara yarışı önde götüren tavşansa arkasına baktı, ne gelen vardı ne de giden. Artık kesin olarak kazandığını düşünüyordu. Bu nedenle bitiş çizgisine yakın bir ağacın altında dinlenmeye karar verdi. Kendi kendine şöyle dedi.
Niye bu kadar acele ediyorum ki? Zaten kazandım. Şu ağacın altında biraz kestireyim. E nasıl olsa kaplumbağa buraya ulaşamadan uyanırım ve bitiş çizgisine ondan önce varmış olurum. Kaplumbağa beni asla geçemez. <laughs>
Tavşan uyuya dursun, o sırada kaplumbağa sessizce ve istikrarlı bir şekilde ilerlemeye devam ediyordu. Her adımı sabırla ve kararlılıkla attı. Kaplumbağa şöyle dedi.
Evet, inancın ve gayretin elinden hiçbir şey kurtulmaz. Neden benim de kazanma şansım olmasın ki?
Diyerek yarışa devam etti kaplumbağa. Uzun bir süre gittikten sonra tavşanın uyuduğu ağacın yanına gelen kaplumbağa tavşanın uyuduğunu gördü ve şöyle mırıldandı.
Aa, tavşan uyuyakalmış. İnancın ve gayretin elinden hiçbir şey kurtulmaz. Uyu bakalım hızlı tavşan, uyu sen. Mışıl mışıl uyu. <laughs>
Dedi ve yavaş ama sağlam adımlarla bitiş çizgisine doğru ilerlemeye devam etti. Tavşanın onu hafife alması kaplumbağaya bir fırsat vermişti.
Neden benim de kazanma şansım olmasın ki? Hadi devam et, devam et.
Kaplumbağa da bu fırsatı değerlendirdi ve bitiş çizgisine çok yaklaştı.
Hadi gayret.
Kaplumbağanın bitiş çizgisine neredeyse ulaştığını gören tavşan büyük bir telaşla kalktı.
Ne? Olamaz! Kaplumbağa bitiş çizgisine varmak üzere. Hemen ona yetişmeliyim.
Dedi ve koşarak ona yetişmeye çalıştı. Ama artık çok geçti. Yarışı kaplumbağa kazanmıştı. Kaplumbağa ise sevinç çığlıkları atıyordu.
Kazandım, kazandım, ben kazandım, kazandım işte. Yaşasın. Evet, evet, kazanacağımı biliyordum. <laughs>
Sincap şaşkın bir şekilde şöyle dedi.
Ne? Nasıl olur? İnanamıyorum. Yarışı tavşan kazanmalıydı. O ormanın en hızlı hayvanı.
Kirpi şöyle cevap verdi.
Sana söylemiştim Sincap. Önemli olan sabır ve kararlılıktır. Hızlı olmak değil.
Evet, sabır ve istikrar her zaman hızın ve kendini beğenmişliğin önünde gelir. Yalnızca bu yarışta değil, hayatta da bu böyledir.
Kral Aslan kaplumbağayı kazandığı için ödüllendirdi.
Tebrik ederim kaplumbağa. Aferin sana. <laughs>
<laughs>
Günün sonunda herkes bu yarıştan bir ders almıştı. O da hızın ve kendini üstün görmenin her zaman işe yaramadığıydı. Önemli olan yapılan işte sabır ve kararlılık gösterip başlanılan işi bitirmekti.
Evet sevgili çocuklar, bu masalımızda sabrın ve kararlılığın önemini görmüş olduk, öyle değil mi? Bir dahaki masalımızda görüşmek ümidiyle şimdilik hoşça kalın çocuklar.